20 Nisan 1889'da Avusturya'da doğmuş, 6 kardeşiyle birlikte dönemin sefil hayatına adım atmıştı. Babası ona eski Almanca'da asil kurt anlamına gelen Adolf ismini koymuştu. Günlük memur olarak hayatını sürdüren Hitler'in babası 1892 senesinde terfi alınca Almanya sınırında bulunan Passau kasabasına taşınmak zorunda kaldı. Babasının işi gereği sürekli farklı kasabalara gitmek zorunda kalan Hitler, sosyal yaşantıdan da uzaklaşmaya başlamıştı. Aklında sanatçı olmak vardı. Babasıyla yıllar boyu süren bir tartışmaya girecek ve ressam olma hayaliyle yanıp tutuşacaktı. 3 Ocak 1903'te henüz 13 yaşındayken babasını kaybetti ve bu yas ona hayatın acı gerçeğini öğretmiş oldu. Bu dönemlerde okuldan uzak kalması ve ailesini geçindirmek için inşaatlarda çalışmaya başlaması onu hayatın zorlu dönemeçlerine doğru itmişti. Bir yandan da kitap okumayı ihmal etmiyordu ve antisemitizm düşüncesi de okuduğu kitaplarla beraber gelişiyordu. Henüz daha çocuk yaşlarından itibaren beslediği Yahudi düşmanlığı sebebiyle zaten sosyal olmayan yaşantısı daha da çalkantılı bir hale geliyordu. Bu süreçlerde annesini kaybetmesinden ardından Almanya'ya taşınma kararı verdi. Burada üniversite başvuruları olumsuz sonuçlanmıştı. Ümitleri tükenen Hitler 1914 senesinde 1. Dünya Savaşı için gönüllü olarak Bavarya ordusuna katılmış oldu. Askerlik hayatı böyle başlamış ve savaşın çetin kokularını cephede tatmıştı. Daha sonra siyasete atılacak ve 1. Dünya Savaşı'nın Yahudiler yüzünden kaybettiğine inanıp benimsediği antisemitizmi tüm dünyaya yaymak isteyecekti. Alman İşçi Partisi'ne katılmasından sonra 1923'te Bavarya hükümetini devirmek için bir hane darbesini düzenledi. Ancak başarısız olunca hapishaneye atıldı. Hapishane yıllarında Kavgam isimli kitabını burada yazdı. Hapisten sonra partiyi şekillendirmeye başlayan Hitler, iktidara yürümek için Cumhurbaşkanlığı seçimine adaylığını koydu. Sonuçlar ikinci tura kalmış olsa bile bağımsız aday Paul von Hindenburg'a kaybederek iktidar yürüyüşünü ertelemek zorunda kaldı. Bu süreçte hem kendi partisinde hem de halk arasında kendisini Almanya'nın tek ve gerçek büyük lideri olarak tanıtması kabinelerde tartışmaya konu oluyordu. Eli güçlenen Nazi Partisi hükümeti de çeşitli oyunlar ile kandırmayı başarmıştı. Reichstag yangınından sonra Hindenburg'a imzalattığı yetki kanunu sonrasında gücüne güç katmayı başarmıştı. Neredeyse sınırsız bir yetkiye sahip olmuştu. Cumhurbaşkanı Hindenburg tarafından şansölye olarak atanması hayatını değiştiren bir dönüm noktası oldu. Reichstag yangınından sonra geçici olarak genel yetkilere sahip olan Hitler, bu süreç boyunca partisinin iktidarı sürüklemeyi ihmal etmedi. Meclis binasını abluka altına alan Nazi paramiliterleri sayesinde meclis içerisinde güçlü bir konuma oturdu. Artık her istediğini yapabiliyor ve Cumhurbaşkanı olarak her ne kadar Hindenburg'u tanınsa da güç Hitler'in elindeydi. 4 yıl boyunca olağanüstü hal kararlarıyla yetkilerine devam eden Hitler, Eyalet yetkililerini ve Nazi düşüncesi dışındaki partileri yasakladı. 14 Temmuz 1933 senesi itibariyle Nazi olmayan tüm partiler parti olmaktan çıkartıldı. Tam olarak istediği diktatörlük rejimini Ağustos 1934 senesinde hayata geçirebildi. Hindenburg'un ölmesiyle birlikte Hitler birden ülkenin başına geçmişti. Zaten askerlerinin desteğini alan ve halkın sevgisini kazanmayı başaran Hitler, Hindenburg'un öldüğü gün tüm askerlerden Hitler'e yemin vermesini isteyerek hükümetin başına yerleşti. Bundan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Öncelikle Alman ekonomisinin düzenlemesi adına adımlar attı. 1929 genel ekonomik buhranın neticesinde Almanya ekonomik can çekişiyordu. Daha sonra ise Vatikan ile olumlu ilişkiler kurulmaya başladı. Yeniden silahlandırma politikası ile Versay Antlaşması neticesinde yetkileri sınırlandırılan Alman ordusuna özgürlük tanındı. Zırhlı kara savaş araçları ve denizaltı gibi üst düzey askeri araçların üretimine onay verdi. Bu olayların neticesinde Büyük Almanya hayaline daha da yaklaşan Hitler ilk ilhakı olan Anschluss yani Avusturya ilhakını gerçekleştirdi. Bu ilhak daha sonra Çekoslovakya'nın ve Polonya'nın işgalleriyle devam etti. Düşünce yapısı ve beslediği ideolojiler gereği Lebensraum'u uygulamak için harekete geçti. Bu düşünce Almanya sınırının dışında yaşayan tüm Alman azınlıklarını Almanya'nın bünyesine katmak ve bu sayede Alman kolonizasyonunu çoğaltmak, sınırlarına yeni toprak katmaktı. 23 Ağustos 1939 senesinde Sovyetler ile anlaşarak Polonya'nın ve Doğu Avrupa'nın bölüşümüne karar verildi. Bu olayın akıbetinde Hitler Polonya'ya savaş açtı. Birleşik Krallık ve Fransa'nın bu duruma sessiz kalmaması sonucu Almanya'ya savaş ilan etmesiyle 2. Dünya Savaşı resmi olarak başlamış oldu. Sırasıyla Polonya, Danimarka ve Norveç çıkartmalarından sonra Fransa cephesinden de galip ayrılan Almanya, Yugoslavya'yı da işgal ederek gücüne güç katmayı başarmıştı. Daha sonra Bulgaristan ile birlikte Yunanistan'ı da işgal etmeyi başardı. Nazi Almanyası orantısız gücü ve mutlak galip gelebilme potansiyeli ile korkulan bir diktatörlük haline gelmişti. Hitler'in işgal ettiği bölgelerde soykırımda bulunması ve Alman olmayan ırkların cezalandırılması konusunda tarihin sayfalarında kötü bir şöhretle yer alması neden olmuştu. Şimdi senaryomuza geçelim. Eğer ki Hitler iktidara gelmeseydi ne olurdu? Birhane darbesinin başarısız olmasının ardından 1924 senesinde hapishaneye düşen Hitler, hapishaneden çıkınca iktidara geçmeli, büyük Alman oluşumunu bir an evvel hayata geçirmeliydi. Hapishaneden çıktıktan hemen sonra partisinin kapandığını öğrenip Nasyonel Sosyalist Özgürlük Hareketi ile ilk seçimine girdi. Pek umduğunu bulamasa bile mecliste koltuk kapmayı başarmıştı. Ancak işler bundan sonra değişecekti. 1933 senesinde Almanya Cumhurbaşkanı Paul von Hindenburg'un Hitler'i imparatorluk şansölyesi olarak atamasını beklerken ani bir kararla diğer yardımcısını şansölye olarak ataması bir hayli şaşırtıcı olmuştu. Bu durumu beklemeyen ve bir hayli rahatsız olan Hitler'in sonu alacağı kararlar ile gelecekti. Meclisi tanımadığını söylediği ve hükümetin düşürülmesi gerektiğini beyan ettiği için önce Hindenburg, daha sonrasında ise diğer devlet adamları tarafından kötü ithamlarıyla suçlanmaya başladı. Göz dönmüş Hitler Kendine itimat eden askeri birlikleri toplayıp tüm devlet adamlarını koltuklarından indirecek bir darbe yapmayı planladı. Bu darbe ona yakın olan Alman askerlerini ve bazı politikacıları desteklerini göstermeyi ihmal etmedi. Ancak bu darbe Hindenburg tarafından duyularak ağır bir şekilde bastırılmıştı. Tekrardan hapishaneye düşmüştü. 10 yıl boyunca hapishanede kaldı. Elbette Hitler hapishanede olduğu ve 1934'te iktidara gelmediği için Nazi Almanyası asla var olmadı. 1934 senesinde Hindenburg'un ölümünden sonra ona yakın bir politikacı halk arasından seçilerek Cumhurbaşkanlığı görevine yükseldi. Bu kişi Hitler'in düşüncelerini ve ideolojinin aksine barışçıl bir Almanya ve savaşa karşı politikayı destekleyeceğini söyleyerek komşu olan ülkelere savaş açmamıştı. Bu sebeple 2. Dünya Savaşı hiç başlamamış ve Almanya İmparatorluğu yönetiminde kaldığı yerden devam etmişti. Hitler ise hapishane hayatında sadece hain olarak yargılanmamış, aynı zamanda ideolojisi yüzünden hor görülmüştü. Tam 10 sene sonra hapishaneden çıkan Hitler, Almanya'nın durumunun kötü olduğunu kanaat getirmişti. 1929 buhranından sonra Almanya her ne kadar barışçıl bir politika izlemiş olsa bile ekonomik buhrandan tam anlamıyla çıkamamıştı. Halk iyice fakirleşmiş ve devlet adamları artık buna bir çözüm üretemiyordu. Kendi fikirlerini ve düşüncelerini Versay Antlaşması'nı yırtarak gerçekleştirmek istemişti. Askeri zırhlı araçlar, denizaltılar ve uçaklar üretmeyi planlıyordu. Ancak bu üretimlerin hepsi savaş içindi. Şimdi ise Almanya barışçıl bir ülke olma yolunda adımlar atmış ve savaş karşıtı bir politika ile ilerliyordu. Hitler önce kendi ideolojisini benimseyen ufak gruplar kurarak, gizlice bir darbe yaparak yönetimi ele geçirme planları içerisine girmişti. Hindenburg ile yakın ilişkisi dolayısıyla yakayı ele veren Hitler artık tecrübelenmiş ve daha hain bir plan eşine girmişti. Bu sefer planlar dahilinde tuzak kurmak ve kan vardı. Nitekim 2. Dünya Savaşı olarak adlandırılacak savaş burada başlıyordu. Tarihler 1945'i gösterdiğinde hala faşist bir politika benimseyen İtalya, Sovyet Rusya arasında jeopolitik konum ile savaş başlamıştı. Bunu fırsat bilen Hitler hükümeti düşürmek ve ordunun başına geçmek için hain planlarına devam ediyordu. Bu süreçte Almanya barışçıl politika yolu izlemesiyle birlikte önce Sovyetler, ardından da İtalyanlara barış çağrısında bulundu. Batı tarafı her ne kadar bu çağrıya kulak vermiş olsa bile Sovyetler tarafı asla geri adım atmıyordu. Bu sebeple Almanya Batı ile arasında olan ilişkileri kuvvetlendiriyordu ve Sovyetler artık birinci düşman konumuna yerleşiyordu. Tarihler 1947'yi gösterdiği zaman Almanya savaşa dahil olmak zorunda kalmıştı ve Hitler bu fırsattan yararlanarak iç savaşa neden olacak bir darbe girişiminde bulunmuştu. Nitekim bu darbe girişiminden de başarısızlıkla ayrılan Hitler artık Almanya'da barınamayacağını anlamış ve Polonya'ya kaçmıştı. Burada izini kaybettirdiğini düşünse bile aylar sonra yakalanmış ve Almanya'ya geri getirilmişti. 1949 senesine kadar tutuklu bulunduktan sonra çıkarıldığı mahkemelerce suçlu görüldüğü ve ikinci kez vatan hainliği girişiminde bulunması yüzünden idam ile cezalandırıldı. Yine bu tarihlerde 2. Dünya Savaşı yavaş yavaş sona ermişti. Çünkü bu hezimeti yükseltecek ve kan dökülmesini fazlalaştıracak olaylar silsilesi Hitler olmadığı için yaşanmıyordu. Savaşın da erken bitmesiyle birlikte Almanya hükümeti biraz olsun rahatlamıştı.
Hitler iktidara geldiği zaman hem savaşa hem de yıkımlara neden olmuş bir diktatördü. Onun Nazi Almanyası döneminde soykırımlar gerçekleşmiş ve tarih kötü bir şekilde işlenmişti. Hitler olmasaydı Weimar Cumhuriyeti muhtemelen devam edecek ve barışçıl bir politika izlemeye devam edecekti. Ancak ekonomik durumları Versay Antlaşması dolayısıyla kötü bir gidişat içerisinde olacaktı. Bu durumda ya iç savaş çıkacak ya da Almanya hükümeti batma eşiğine gelecekti. 2. Dünya Savaşı ise ya hiç gerçekleşmeyecek ya da çok sonradan başlayacak ve buna Almanya neden olmayacaktı. Stalin komünizm uygulamaya devam edecek ve diğer ülkeleri bu konuda desteklemeye devam edecekti. Almanya'nın Nazi politiğinden uzak kalması sonucu çoğu Alman bilim adamları ülkeyi terk etmeyecek ve burada yaşamaya devam edecekti. Hitler'in olmaması dünya genelinde bilinen Yahudi düşmanlığının da hiç bu kadar büyük olmayacağı anlamına gelebilirdi. Video özetlememiz gerekirse eğer ki Hitler iktidara gelmeseydi dünya üzerindeki Yahudi düşmanlığı bu denli fazla olmaz ve 2. Dünya Savaşı'nda asıl tehdit Sovyetler olurdu.